Kıyafet satın almak yerine kiralama yöntemi Türkiye'de de gittikçe yaygınlaşıyor. Peki kıyafet kiralama sistemi nasıl işliyor? İzleyelim haberimizi.
Kiralık kıyafet hiç duydunuz mu?
Hayır, hiç duymadım.
Kiralık bir kıyafet almadım. Sanırım online sitelerden falan kiralanır diye düşünüyorum.
Tişört olur, gömlekler.
Gömlek, pantolon, etek, günlük hayatta da kullanabileceğiniz kıyafetleri bulabiliyorsunuz.
Hem kıyafetlerin dolapta fazla yer kaplamaması hem de şıklığın ucuza mal edilmesi için kadınlar artık kiralık kıyafet dönemine rağbet gösteriyor. Özellikle de günlük kıyafetlerden şık giyime kadar birçok markayı ve ürünü bu mağazada bulmak mümkün.
Kimse zaten çok dolabında ürün yığmak istemiyor. Hem de günümüzde her şey artık trendler o kadar hızlı değişiyor ki sürekli yeni bir şey almak, yeni bir şey almak, yeni bir şey almak çok yorucu.
Bence de alıyorsun, kenarda kalıyor. Çok kullanmıyorsun. Modeller değişiyor, renkler değişiyor. Yani bence maddi yönden de daha uygun oluyor. Yani kiralamak daha uygun.
Sürekli giymediğimiz eşyalar üst üste her sene değişiyor mesela. Yazlık sezon geliyor alıyoruz, kışlık sezon geliyor alıyoruz. Giymediğimizi bile orada gardıropta tutuyoruz. Hani ne biz faydalanabiliyoruz ne bir başkasına faydalandırıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.